Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün kızıma değil kendime dikiş diktim. Yazın çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, her parçanın altına giyebileceğiniz, sneakerlarla veya babetlerle kombinleyebileceğiniz harika bir parça. Ve bir o kadar da basit bir yapılışı var. Size de basit bir şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Dilerseniz dikişe geçebiliriz.
Öncelikle kumaş katından ikiye, daha sonra dörde katladığımız kumaşımızın üzerine giydiğimiz herhangi bir pantolonu koyup arka parçayı elde ediyoruz. Arka parçayı çıkardıktan sonra tekrar katlayıp pantolonumuzu üzerine koyarak ön parça oyuntusunu belirleyip ön parçayı çıkarıyoruz. Bel kısmında ön parça oyuntusunu belirlemek için üç dört santimden bir yer belirleyip bir eğri çiziyoruz. Daha sonra gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Daha sonra ortadan pantolonu ikiye katlayıp gösterdiğimiz yerlerden iç kısmı dikiyoruz. Paça kısmını birer santim iki kez içeri katlayıp dikiyoruz.
Belimize göre ayarladığımız lastiğin iki ucunu birleştirip dikiyoruz. Lastiğimizi dörde katlayıp dört köşesini de işaretledikten sonra pantolonumuza yerleştirerek dikiyoruz. Lastiği belirlediğimiz köşelerden çekiştirerek dikiyoruz. Ben overlock makinesiyle dikmeyi tercih ettim. İsterseniz düz dikiş de yapabilirsiniz. Lastiği yerleştirdikten sonra içeri bir kez kıvırıp en uçtan yine çekiştirerek dikiyoruz. Pantolonumuzun bitmiş hali bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.